Büyük hanım! Büyük hanım geliyorlar büyük hanım.
Geldiler mi? Ay.
Hoş geldiniz Demir Bey.
Hoş bulduk Gaffur.
Hoş geldiniz beyim.
Ne haber bu?
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Demir.
Anne.
Annem. Yavrum. Ay hoş geldiniz. Çok özledim.
Ben de seni özledim.
Hoş geldin kızım. Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi anne. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Aa, iyiyim, çok iyiyim. <laughs> Keşke biraz daha kalsaydınız.
Biraz daha kalacaktık aslında. Ama Züleyha memleket özledi.
Bir ay oldu. İnsanın evi burnunda tutuyor anne.
<laughs> Tutuyor değil mi?
Hoş gelmişsiniz. Gelin hanım. Hoş bulduk Saniye.
Ay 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 benim güzellerim gelmiş. Şükür kavuşturana. <laughs> Züleyha'cığım, bu ne şıklık. Ay, yengecim, gelinimize bir nazarlık takalım, göz değecek.
Hadi buyurun geçin. Hadi yorgunsunuz.
Alın yiyin. Garibanlar. Gelin hanımınızın gönlünden kopmuş.
Getire getire bunu mu getirmiş?
Öp de başına koy Fadik.
Çok güzelmiş ama.
He, öyle vallahi. Yesene sen de.
İstemez.
Niye? Züleyha'ya gelen hanım demen gözümden kaçmadı ama.
Seni dinledim Fadik. Sen demedin mi gelin hanım demekle ağzımız aşınmaz abla diye?
Ya dedim de.
Ha, büyük hanımın yanında artık yüzüne güleceğiz mecbur. Bu kız allem etti kallem etti nikah basmadı mı? Bastı. Bugün Allah korusun bu konakta bir olay olsa onu mu kapıya korlar bizi mi?
Ya aman. Hanım demekle hanım olmuyor ki. Deriz ne var?
Aklını kullan.
Var mı yeni bir şeyler Avrupa'da?
Çok. Her şey yeni Sabahattin. Müthiş ilerleme var. Bize de bakıyorum da böyle...
Hala kara saban değil mi?
O kadar değil ama gene de çok gerideyiz.
Ben müsaadenizle bir odama çıkayım.
İyi misin canım?
İyiyim iyiyim. Valizlerimi açacağım.
Züleyha'cığım ben de yardım edeyim sana canım.
Yok Şermin abla, sağ ol.
Siz neler yaptınız?
Aynen.
Kızlar hadi kahveleri getirin.
Gülten. Gülten aklım hep mektuptaydı. Ama dedim ki Gülten benim için almıştır, saklamıştır. Yılmaz'dan mektup geldi değil mi?
Yılmaz'dan mektup gelmedi Züleyha.
Gelmedi mi? Mümkün değil. Gülten gelmiştir. Yılmaz. Ben yazdım, mutlaka yazar. Senin eline geçmemiştir belki. Benim için postaneye gidip bakar mısın ha? Oradadır belki.
Bakarım. Baktım da ama...
Yılmaz beni merakta bırakmaz. Ben yazdım, mutlaka yazar.
Züleyha. Belki de...
Belki de ne? Demir'le evlendim mi öğrendi?
Ay, yok. Nereden duyacak da? Demir Bey'in karısı oldun artık. Yılmaz'ı unutsan daha iyi değil mi? Züleyha, seni üzmek için söylemedim.
Haklısın. Ben başka bir adamın karısı oldum artık. Ne ondan mektup beklemeye, ne de ona mektup yazmaya hakkım var. Ben o yaşasın diye her gün ölmeyi seçtim. O nefes alsın diye. İpten kurtarmak için.
Züleyha, yapma ne olursun. Bak bir gören olacak.
Ay, aklım Züleyha'da kaldı. Ben bir çıkayım bakayım.
Şermin, ne yapıyorsun? Rahat bırak. Hadi biz gidelim de yatsınlar zaten.
Daha erken.
Baksana adam yol yorgunu.
Yok yok, siz bize bakmayın.
Demircim kusura bakma ben hiç düşünemedim. İyi gidelim o zaman. Hadi iyi geceler.
İyi geceler çocuklar.
Yengeciğim iyi
Demirciğim.
İyi geceler canım.
geceler.
İyi geceler Sabahattin.
Hünkar Hanım, iyi geceler.
İyi geceler. Meraklı.
Züleyha, ne olur topla kendini. Bak Demir Bey gelecek soracak niye ağlıyorsun diye. Hadi. Züleyha, iyi misin? Yıka yüzünü. Bol bol su vur. İyi misin? Züleyha, sen gebesin değil mi?
Ne? Züleyha? Hamile misin?
Öyle mutluyum ki çocuklar. Bir torunum olacak. Artık gözüm açık gitmem.
Gel otur. Anne olacaksın güzelim. Dünyanın en güzel annesi olacaksın.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.